Linked listlerde ya da Türkçesiyle bağlı listelerde yapacağımız tüm işlemlerin Big O notasyonuna bakalım. Bir bağlı liste getireceğim. dört tane düğüm var. Sağdan bir düğüm daha ekleyeceğiz. Bunu sona eklemek istiyorsak bunu yapmak için gereken adımlara bakalım. Sadece son öğenin bu eklediğimiz düğümü işaret etmesini sağlayabiliriz. Artık bu düğme işaret eden bir şeyimiz olduğuna göre tail'i buna bu şekilde eşitleyebiliriz. Böylece bağlı listeye eleman eklenmiş olur. Bağlı listenin dört öğesi olması veya yüz öğesi olması önemli değil. Adım sayısı aynı olacaktır. Bu da bir şeyleri sona eklemenin sabit zaman yani O bir olduğunu gösterir. Şimdi bir öğeyi kaldırmaya bakalım. Görünüşe göre tek yapmamız gereken bu adımları tersine yapmaktır. Bunu çıkaracağız, tail'leri hareket ettireceğiz ve işimiz bitti. Ancak bununla ilgili sorun şu ki bu pointer'ın yediye işaret etmesi için onu yediye işaret eden bir şeye eşitlememiz gerekiyor. Ve oraya işaret eden tek pointer budur. Bağlı listede geriye gidemeyiz. Bu pointer'a ulaşmak için başlangıç noktasından yani head'ten başlayarak tüm listeyi gezmek zorundayız. Bu pointer'a ulaşmak ve tail'i ona eşitlemek için. Tüm listeyi gezmek zorunda olduğumuz için de bu O n'dir. Dolayısıyla bir öğeyi bir bağlı listenin sonundan kaldırmak O n'dir. Şimdi bunu ilk taraftan yapmaya da bakalım. dördü buraya getirelim. Yani dört on birinciye işaret edecek. Zaten on birinciye işaret eden bir şeyimiz var. O da head. Dolayısıyla dörtten gelen pointer head'ten gelen pointer'a eşitlenebilir. Ardından head'i yeni düğüme eşitleriz. Bu O bir'dir. Peki ya eleman çıkaracaksak? Head'i on bire eşitlememiz gerekiyor. Ve on biri işaret eden bir düğümümüz var. O da dört. Head'i head nokta next'e eşitleyeceğiz. Kodlamaya girdiğimizde buna daha detaylı bakacağız. Bu head'i hareket ettirir ve sonra dördü kolayca kaldırabiliriz. Yani başlangıçtan düğüm kaldırmakta O bir'dir. Şimdi dizinin ortasına bir şey eklemeyi görelim. dördü aşağı getirelim. Bunu üç numaralı indekse ekleyeceğiz. Bunu yapmak için başlangıç noktasından yani head'ten başlayarak diziyi gezerek bu noktaya ulaşmalıyız. Şimdi yeni eklediğimiz dördü yirmi üçün işaret ettiği düğmeye işaret etmesini istiyoruz. Ardından yirmi üçü yeni düğme işaret ediyoruz ve dördü eklemiş olduk. Ancak ekleme yapmak istediğimiz noktaya ulaşabilmek için başlangıç noktasından başlayarak listeyi gezmek zorunda olduğumuz için bu O n'dir. Şimdi az önce eklediğimiz öğeyi kaldıralım. Başlangıç noktasından yani head'ten başlıyoruz. sıfır, bir, iki, üç diye indeksleri geziyoruz. Bunu bırakalım. yirmi üçün dördün işaret ettiği düğme işaret etmesini istiyoruz. Dolayısıyla yirmi üçün pointer'ını dördün pointer'ına eşitleriz. dördü atarız. Bu O n'dir çünkü yine diziyi gezmek zorunda kaldık. Diziyi bir for döngüsüyle gezdiğimizi düşünebilirsiniz. Hatırlarsanız o da O n'di. Şimdi bir öğe bulmaya bakalım. Bir şeyi değerine veya indeksine göre arayabiliriz. yirmi üç sayısını arayalım. Başlangıç noktasından yani head'ten başlamalısınız. Bu yirmi üç mü? Hayır. Bu da değil. İşte bulduk. Ve bağlı listemizi bir kez gezdiğimiz için bu da O n'dir.